Öğretmen de şu ödevleri bir vermese bayram edeceğim. Herhalde aşktır. Öf ya öf. Ben ödev yapmak istemiyorum. İstemiyorum. Ben istemiyorum ödev yapmak. İstemiyorum. Siz ne derseniz deyin. Yapmayacağım. Heh. <coughs> Hatta arayacağım öğretmenimi. Ring, ring, ring. Alacağım telefonu. Arayacağım öğretmenimi. Konuşacağım onunla. Tukan da düştü. Dellet. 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 Alo kızım. Öğretmenim merhaba, ben Maya. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum. Buyur kızım, estağfurullah. Şey hocam, hani sizin şu verdiğiniz on beş tatil <coughs> ödevleri var ya. <coughs> Kızım sen hasta mısın? Evet öğretmenim, hastayım. Hmm, geçmiş olsun. Evet, sağ olun. İşte ben o ödevleri yapmayacağım. Hastanesin kızım. Yapma tamam, bir şey olmaz. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Yalnız ben büyük öğretmen olunca da asla çocuklarıma ödev vermeyeceğim, bunu bilin. Ah kızım, bunu öğretmen olunca sen de anlayacaksın. Bay bay. Görüşmek üzere hocam. Ay güzel, çok güzel. Ödevlerden kurtulduk şekerim. Doğu. Ben arkadaşlarımla oynayacağım. Ay kızım. Ödevlerin, ödevlerini yapmadıysan dışarıda nasıl oynadın? Ah, yapam, yapmayacağım da zaten öğretmenimden izin aldım. Nasıl yani? İzin verdi mi yapmam ona?
Ben çekerim. Ah tokam. Şimdi şöyle. Ben öğretmeni hasta numarasıyla kandırdım. Ama normalde hasta değilim. E, ve öğretmen de hasta olduğumu düşünüp ödevlerimi yapmama izin verdi. Vay be. Ama ben büyümek istemiyorum. Ödev veriyorlarmış. Ah, aynen. Bir saniye. Demek beni kandırmış. Neyse. Daha sonra ailesiyle gö- görüşürüz.